Leyla, hoş gelmedin biliyorum.
Evet, geldim.
Hiç hoş gelmedin. Çünkü ibretlik bir hikaye izliyordunuz sevgili seyirciler. Ahlak dışıydı. Hiçbir kitaba, hiçbir efendim örf adete uymayan bir hikayeydi. Zaten ibretlikti ama bu ibretlik hikayeden bile çıkarılacak o kadar çok ders var ki anlayana tabii ki de. Evet, Leyla'nın güvendiği dağlara kar mı yağdı? Kar mı yağdı?
Yağdı.
Hii, Leyla, neler olmuş sana, darp uygulamış.
Evet, dün akşam. O bana sırf bana diyor ki ne?
Ve
Sen kadın sığınma evine git. Çocuğunu da al, ilişkiyi kesmeyelim, konuşalım. Ben de onu kabul etmeyeyim. Hani bu canlı yayın sonunu bir bekleyelim. Hani benim hani imzayı atar, belki gideriz, belki olmasa da o zaman ben zaten kendim gidiyorum yurt dışına ama çocuk gitmiyor. Ben de çocuğumu niye bırakayım diyorum.
sana çocuğu babasına ver dedi mi?
Evet dedi. Çok dedi hem de.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Leyla? Bu adamın seni bırakası vardı zaten.
Tabii.
Ama bir şekilde...
Bu adam dün değil de evvelsi günü valizi aldı, terk etti gitti gece. Hatta ben ağladım, gitme ne olur, ayaklarım yalım basamaklardan aşağı inince kaldığımız otelin rezervasyonundaki kalan adam sus. Ben dedim amca ne olur bir polis çağır. Hani bu gitmesin, ben burada tek başıma yaşayamam, bilmiyorum, iz bilmiyorum, param yok, pulum yok. Ondan sonra ben burada ne yapacağım dedim. Bu akrabasını çağırdı. Akrabası geldi. Hatta biz de oradan oteli terk ettik. Sonra buraya geldik dün an işte. Buranın ekibi de zaten bizi o evden aldı.
Yani bir gece önce de seni terk ediyordu zaten.
Evet, kendi aynı bir bayan gibi valizi aldı mı çıkıyor. Yani sert konuşursam, ben sert konuşmamın sebebi niye gidiyorsun diyorum. Hani beni buraya getirdin, rezil ettin diyorum. Bunu başa kadar götürelim diyorum. Hani bir yere ya bir öteye ya bir devlet. İlla diyor devlet şeye, kadınma sığınma evine git dedi akşam. Yatsı namazından gelen.
Yani diyor ki senden kurtulmak istiyorum.
Hayır, ilişkiyi kesmeyecek.
Net, net.
Ben buraya geldim, telefonum yine çaldı.
Hayır canım, o hikaye.
Yine
Ya
Tabii.
aradı beni.
ilişkimi kesmeyeceğim ne demek ya?
Hikaye.
Bu demek arkadaş olarak kalalım demek istiyor. Bir süre öyle oyalayacak seni.
Evet. Evet. Buraya da telefon açmış.
Yoksa Ha.
Lafınızı kestim. Ben onu bıraktım demiş ekibe.
Bıraktı.
Zaten iki adım bile ilerlemeyeceğini hepimiz anlamıştık değil mi?
Tabii.
Anlamıştık.
Ya.
Ve Mahmut Leyla'yı terk etti. Dün gece otelden gitti ama
Dün gece gitmedi. Evvelsi gün gece.
evvelsi gün gitti ama bugün sabah gitti.
Bugün sabahla gitti. Evet, akşam bayağı bir kavga ettik. Bu sonuçta beni darp etti.
Ne yaptı sana, vurdu yani? Dövdü mü seni?
Evet.
Ne diyorsun Leyla?
Evet. Çocuğum da uyuyordu. O da yatsı namazından geldi. O oradan gelenden sonra zaten bu telefon sürekli telefonlarla konuşuyor. Hani benden habersiz konuşuyor ediyor. Ses kaydı da çıkmış herhalde, ses kaydı.
Of, neler çıktı, neler neler neler.
Şimdi bu Mahmut gitti ya, güvendiği dağlara da kar yağdı ya. Aslında Mahmut buraya geldiğinde ilk başlarda Leyla ile ilgili neler söyledi neler. Öyle bir aşkını ilan etti ki hani neredeyse ben bile inanacaktım yani. Buyurun izleyelim.
Türkiye, Leyla ve Mahmud'un aşkını konuşuyor.
Ben kurtardım bunu, kaçırmadım.
Sadece internet üzerinden görüştüğün adama nasıl güvendin?
Ha. Oraya cevap veremeyeceğim. Durduğu için.
Çocuklarımın dördüyle de tanıştırdım. Yani ben dedi seni de beğendim.
Uzun değil ama kısa olduğu için. Ben Mahmut Bey'in normalde şeyini de bile görmedim. Hani boydan görmedim yani.
Görmedin. Sonra geldiniz geleceğiniz yere, taksiden indiniz.
Ha.
Sonra yüz yüze geldiniz. İşte benim beyaz atlı prensim falan dedin mi? Yani
Hayır, bana ilk önce demesi sen çok uzunmuşsun dedi.
bir kalkın, uzun musun senden?
Evet.
Kalkın bakayım. Hadi kalk kalk.
Kalkmasak daha iyi olur mu?
Ya kalk, ne olacak Allah aşkına? Sen bayağı uzun bir kadınsın ya.
Evet.
Senden de uzundur.
Benden uzun tabii, bak ben topukluyla ancak onun kadar oluyorum değil mi?
Evet.
Sen Mahmut'u görünce ne hissettin?
Olsun canım, fikirler bir olandan sonra dedim, her şey geçer dedim.
Olsun canım nedir ya?
Ya olsun dedin, yazık dedin, olsun. Birbirini görünce ne hissettiniz? Vazgeçeyim mi falan dedin mi?
Asla.
Vallahi.
Asla. Ben arayış içindeyim. Benim yemeğimi yapsın. Kapıyı açtığımda yüzü gülsün.
Evde bir hayat arkadaşı ol.
Evli bir huzur arıyorum ben. Ne para peşindeyim ne mal mülk peşindeyim. İyi erkek olur.
Ya da ne fizik kimya peşindesin ya.
Evet. Hani gördüm. Diyemezsin ki sen çok şişman mısın? Ben seni bırakıyorum gidiyorum.
Ama daha önce kendisini size farklı yansıtmış ya, o açıdan sordum.
Hayır, hayır.
Yani kendisini göstermemiş, o açıdan sordu.
Göstermemiş değil, gösterdi. Karşıdan böyle elbisesini giymiş böyle siyah bir şey.
Ha, tamam o zaman.
Gösterdi sağını solunu ama ne kadara görebilirsin orada?
Ben hayır, dördüncü aday olduğunu söyledim ben buna.
Dördüncü aday oldu.
Bu kendisi diyor bana söylemedin diye.
Vallahi arkadaşlarıma öyle demiş.
Olmuş olmuşun önüne geçilmez. Yani bırakıp bir bayanı da kaçmış bana gönül vermiş. Arkasında durmam gerekiyor yani bir kadını sırt üstü bırakıp da gidemem ben.
Evet, yüzüstü bırakıp gidemem demek istiyor, sırt üstü değil de.
Aa,
Peki Leyla, ne hissettin? Çok ağlamışsın sen.
ben dün geceden beri ağlıyorum.
Ha?
Çünkü benim gidecek yerim yok.
Ve Leyla'yı otelde kim teselli etmiş biliyor musunuz? Odasına gidip Gonca Gül teyze. Doğru mu?
Evet.
Ne yaptı? Geldi seni teselli.
Kahvaltı salonundaydı.
Ne dedi sana?
Beni yanına götürün, sen benim yanıma gel dedi. Ben seni götüreyim sahiplenirim dedi.
Pişman mısın Leyla?
Hem de çok pişmanım, sakın böyle hata yapmasınlar, yuvasını yıkmasınlar.
Sen bu adamı seviyor muydun sahiden?
Hayır. Kurtulmak amacıyla.
Peki inanmış mıydın, güvenmiş miydin? O zaman çok böyle sen şok olmuş olmalısın yani. Bu adam seni, bak biraz önce söylediklerini duydun.
Evet.
İşte yüzüstü bırakılır mı, o mu bu mu diyor. Sen de buna inanıyorsun.
Ama çok tatlı dilliydi. İnsanı kandırabilen dillerden yani. Kanabilen şeylerden.
Ama Leyla Hanım zaten tatlı dilli olmasa nesine adamı gideceksiniz.
İnsan kendi böyle...
Yani zaten bir tane tatlı dili olabilir sadece.
Başka bir şey yok.
Evet.
Yani.
Evet Leyla. Şu anda sen Mahmut'un gittiğine mi ağlıyorsun? Kendine mi ağlıyorsun?
Ben kendimle çocuğuma ağlıyorum. Çünkü biz arada kaldık.
Pişmansın.
Evet.
Sen bu adamı görür görmez, ben hani arabadan indiniz gördün ya, ben bu adamın niye peşinden geldim ya, ben bu adamı bırakıp
Ama son pişmanlık hiç fayda etmiyor.
nereye gideceğini bilemedin.
Evet. Bir kere çıkmış oldum o kapıdan.
Adamı görünce pişman oldun mu yani?
Çok. Ama geriye dönüş olmadığı için dönemedim.
Evet. Emine sen de otelde miydin o olaylar olduğunda? Siz aynı otelde mi kalıyorsunuz?
Hayır.
Yok. Ha evet.
Kalıyorlarmış.
Yazık Gonca Gül teyze teselli etmiş. Şimdi sabahleyin sıcağı sıcağına Leyla bize dün bu sabah... Ha, söyle.
Ben hani akşam dövmüştü ya. Sabahın yine kalktı, yine diyor aynı polis ara diye. Ben polis aradım. Daha bir numara getirdi. O numara ne? Kadın sığınma evinden orayı aradı. Zorla aradı. Ama ben Tuğçe Hanım'a veya buraya ulaşamadım. Ondan önce çok denedim, ulaşamadım gece.
Hı.
Dedim ya arayın bakalım ne olacak dedim. Onlar da dedi ki hani senin can güvenliğin yok madem eski kocan halinde polis ekibini ara dedi. Polis ekibini aradım ama geri Tuğçe Hanım sonra bana ulaştı. Dedi oradan bize gel dedi. Biz daha iyi şey yaparız dedi. Buraya geldik. Polis geleceği, ekip geleceği yani beni almaya.
Evet.
Can güvenliğim yok. Beni bu adam tehdit ediyor dedim. Böyle böyle zorla beni.
Bu Mahmut mu tehdit ediyor?
Evet.
Aa.
Mahmut da tehdit etti seni.
Evet.
Neyle tehdit etti?
Ne demedi ki ne Mahmut?
Ne dedi?
Her şeyi söyledi yani, ağzından çıkanı söyledi yani. Bunu oğulları çok, ondan sonra oğulları da biliyordu bizim 2 aydır konuştuğumuzu, kızları da biliyordu. Kızlarından bir tepki aradığını, ondan konuştuğunu görmedim ama oğluyla kayınbabası çok tepki gösterdi. Bu da zaten uydurma fikirli.
Kim ne derse oraya gidiyor.
Sana hakaret falan mı etti?
Benim telefonunu kim aradı benim telefonu? Biri aradıydı. Bu da aradığı akrabasıyla benim telefonum üzerinde aradı. Onunki yurt dışı olduğu için onunkine ulaşamıyorlar. WhatsApp'tan anca ulaşıyorlar. WhatsApp'tan da gayrı kimden konuşuyorsa bilmiyorum. Beni aradılar. Ben dedim senden konuşan biri var dedim. Konuşacak mısın dedim. Acaba Tuğçe Hanım mıydı acaba? Ben biraz böyle sert çıktım. Yani sonuçlayalım dedim. Bu işi bir sonuçlayalım bugün dedim. Sen canlı yayına yine çıkma. Ben diyeceğim Mahmut Bey canlı yayına çıkmasın diyeceğim dedim. Yok ben oraya gelirsem beni canlı yayına çıkardılar filan da fistan da. Sen akşamki dövdüğünü ben söyleyeceğimi bildiğin için gelmedin değil mi dedim. Ondan sonra telefonu böyle fırlattı benim, bu dizime değdi. Bu yanıma ondan sonra kalktı depikledi beni. Ben kendimi koruyayım derken her yerimi duvarlara çarptım yani.
Sen öyle durdun mu? Bayağı sana girişti yani tekme tokat.
Vücudumda da var yani mor yerler.
Şikayetçi olmalıydın
Tabii.
Evet ben şikayetçiyim.
aslında burada.
Bir de benim 2,5 milyar bir de engelli maaşım var benim.
Olacak zaten.
1 milyar 500 çektik. Onlarla beraber gitti.
Nasıl yani, cüzdanından mı aldı o parayı?
Hayır.
Hayır, benim ne çantam vardı ne de bir şeyim vardı benim.
Parayı ona verdi.
Hani sen de dursun diye vermiştim ben ona. O öylece aldı gitti.
1500.
Telefonumun şarjına varana kadar götürdü.
Aa.
Bir yanına ulaşmasın telefonun şarjı bitsin diye.
Engel.
Aa.
Evet.